Kahvaltı için alayım mı? Şu güzel. Günaydınlar arkadaşlar. Hepinize günaydınlar. Sabahın erken saatinde kalktım. Şu sebzelerimi sulamak istiyorum. Domateslerimi de uzun zamandır sulamamıştım. Yağmur da yağmıştı. Şimdi onlara, her şeye şöyle bir kat su vurmak istiyorum. Biliyorsunuz Türkiye şu an çok sıcak bir dönem geçiriyor. Dün akşam serinde bunların otlarını toplamıştım. Bakın size ne göstereceğim. Sinem Toş'a aldığım civcivleri de dışarı çıkardım, yanıma getirdim. Korkmayın kız. Onlar da şöyle yanımda azıcık yem döktüm. Hava alsın hayvanlar. Sinemler gezidelerdi. Bu gece geldiler sabaha karşı. Henüz Sinem bunları görmedi. Sinem bunları görünce şimdi çok heyecanlanacak. Çocukken bizim de çok hoşumuza giderdi. Civciv. Kedi almasın diye de şey yaptım. Bir kat streçledim kenarlarını. Sonra buzdolabı poşetini açtım. Bir kat daha üstüne sardım. Sonra o buzdolabı poşetinin üstünde bir kat yine streçledim. Ama üstü açık tabii ki. Üstü kapalı değil. Hava alsın diye üstü açık. Biberler büyüdüler bayağı artık. Geçen gün 2 tane biber kırdım. Yanından hortumu geçirmeye çalışırken 2 tane kırıldı. Kocaman biberler. Bakın hep biberi var. Hep biberleri var. Ne yapacağım şimdi? Şu ileriye gitsin diye. Şurada da biberler vardı. Onlar da sulansın. Hatta oradaki çiçeklere de gitsin. Ah, domatese gelme.
Şöyle hepsine gitsin. Çok sıcak arkadaşlar. İstanbul yanıyormuş. Kızım diyor ki nefes alamıyoruz. Evdeki vantilatörünü iş yerine götürmüş, odasına koymuş. Nefes alamıyoruz anne diyor. Allah yardımcımız olsun. Önümüzdeki hafta Giresun'da ben şeye baktım. Hava durumuna baktım. 34 dereceye kadar, 35'e kadar hatta gösteriyor. Bizim için 35 çok. Bizim için 30 bile çok. Nem olduğu için burada biz kaldıramıyoruz o kadar sıcağı. Allah Urfa'da, Diyarbakır'da, Adana'da yaşayanlara da sabır versin, ne diyeyim. Diyecek bir şey yok vallahi arkadaşlar. Bakın onların hep biberleri var. Bakın şunun biberlerine görebiliyor musunuz? Ay. Evet, ben karar verdim artık koyun gübresi kullanmayacağım arkadaşlar. Bitkilerimde, sebzelerimde, tarlamda kullanabilirim. Hani ilk başta tarlaya seriyorum ya şeyi, hayvan gübresini, hani koyun gübresini. Artık sadece tarlaya sereceğim. Bu bitkilerimin köklerine bırakıyordum, bırakmayacağım. Çünkü onları perişan etti şey. Hayvan gübresi, koyun gübresi. Bunları gerçekten perişan etti. Artık yapmayacağım. Dün misafirlerim vardı. Onlara biz Giresun'da dible diyoruz. Artık Giresunlular bilir karalahana diblesi. Karışık karalahana diblesi yaptım. Bilmeyenler için de ot kavurması diyeyim. Karışık ot kavurması yaptım. Harika olmuştu. Şu pırasalarıma bakın. Pırasaların yapraklarını topladım. İnanın, inanın bakın şunlara. Bir bağ geldi yani neredeyse. Böyle elimle, iki elimle zor tuttum. Bunlar da çok güzel büyüdüler. Karışık ot kavurması aslında. Giresun'da pancar diblesi. İçine ne kattım biliyor musunuz? Karalahana, mendek, hoşkıran, fasulye, tezik, pazı. Hepsinden karıştırdım güzelce. Pırasa, soğan, işte pirinç, bulgur zaten. Çok güzel olmuştu. Yanına da mısır ekmeği.
Tatlısı, tuzlusu, salatası, işte onları söylemiyorum artık. Sadece bunları söylesem yeter. Kara lahana diblesi yeter. Herkes de çok beğendi. Ben de güzel yaparım açıkçası yani. Arkadaşlar. Bunları da buraya seranın köşesine diktim bu sene ama önümüzdeki yıl dikmeyeceğim arkadaşlar. Niye dikmeyeceğim? Seranın hava almasını engelliyor olabilirler diye. Önünde ya tam. Bu sene şeydi. Yani bu sene deneme senesiydi. Gerçekten bu yıl deney. Deneme yanılma. Bakın bu şöyle seranın naylonunu kaldırdım ama tam önünde bence hava almasını engelliyordur bu. Bence engelliyordur. Şu orayı sulaya dursun. Ben size ne gösterecektim az önce burada. Bir tane biberi. Heh. Bakın. Bakın şunlara. Ay, çok güzel dökmüşler. Hepsi öyle güzel dökmüş. Arkadaşlar. Civciklerime bakın. Bakalım kızım ne diyecek onlara kalkınca. Şu şeyde yıkayayım. Civcivlerin su kabını. Ona da su koyacağım. Kirletmişler. Akşam temizlemiştim bunu. Dün akşam da çıkardım dışarıya onları. Patlıcanlarımı da sulayayım şöyle. Bakın onların patlıcanlarına. Olmadılar, olmadılar, büyümediler. Bu patlıcanlarım niye büyümüyor derken bakın onlara nasıl büyüdüler. Ama biliyorum ki koyun gübresinden. Karar verdim. Karar verdim, koyun gübresinden büyümediler. Yaktı onları. Çok fazla koymadım ama onlar onu kaldıramadılar. Suyumuz şehir suyu arkadaşlar. Köy suyu değil. O yüzden böyle dibine salıp da bırakamıyorum suyu. Mecburen anca bu kadar sulayabiliyoruz.
Şurada da yine salatalıklarım var. Çok da sıcak geldi. Şimdi şurada, şu ileride kabaklarım var. O kabaklara da yanına gidemeyeceğim için şöyle yapıp su göndereceğim. Tam orada. Onların dün içlerine şey götürdüm, bıraktım. İnek gübresi torbasıyla birlikte tam köklerinin içine bıraktım. Şimdi üstten sulandıkça, bakın şurada ben görüyorum, siz göremiyor olabilirsiniz. Üstten o sulandıkça hayvan gübresiyle sulamışın gibi şu tam olarak suyun ucundaki. Tam ortasında onların. 4-5 kök var orada kabak, tatlı kabak. Şimdi onu suladıkça diğerleri de sulanacak. Şurada salatalığım vardı. O da sulansın. Evet. Yeterli bu kadar herhalde. Suyumu kapatayım. Suyumu kapatayım sizinle. Serayı bir gezelim. Seranın suyunu açayım. Şöyle kapattım. Şimdi şöyle seranın sulaması açılsın. Hadi bunları toplayalım. Oo, ne kadar da güzel dökmüşler. Ay, sepet de almadım yanıma, hiçbir şey almadım. Bakın. 3 tane oldu. Biberlerime de toplanacak olmuşlar. Yine geçen gün toplamıştım sizinle birlikte. Bakın. Yine toplanacak olmuşlar. Ama şimdi önce salatalıklarımı almak istiyorum.
Dur kız. Ay maşallah. Dün sabah sulamıştım bunları. Sera sulamasından ayrıca biberleri ve salatalıkları sulamıştım sadece. Büyümüşler. Bakalım. Başka var mı? Heh, bir tane de şunda varmış. Bu aldıklarımın tamamı yerli salatalık. Acaba diğerlerini söksem mi? Diğerlerinde olmamış nasılsa. Diğerlerini sökebilirim arkadaşlar. Bakın bunların hepsi yerli salatalık. Neyse ben onları poşete alacağım. Şimdi domateslere gidelim bakalım sizinle birlikte. Domateslerin yanması galiba sıcaktanmış arkadaşlar. Domateslerin hızı hafifledi, yanma hızı. Düzeldi mi? Düzelmedi tamamen. Tabii ki de düzelmedi. Bakın onlara. Düzelmediler. Bakın yapraklarına. Fakat hızı yavaşladı, yanma hızı. Bakın. Arkadaşlar. <laughs> Domateslerime bakın. Bir tane onu alayım. Evet. Otları temizlenecek. Bir tane şunu alayım. 2 olsun. Bir tane daha alabilirim. Evet, bir tane de şu otları da alayım. Dur. Şu marulu da alayım. O civcivlerimi dışarıda unuttum. Kedi gelir. Onlara bakmam lazım. Evet arkadaşlar, seramın son hali bu. Şöyle domatesleri de aldım. Domatesleri kızarıyor. Üstündeki meyveleri kızarsın da gerisine bir şekilde bakacağız. Evet arkadaşlar. Kedi civcivlerime bakayım dur. Evet, yanlarına kedi gelmemiş. Orada yayılıyorlar cik cik. Bakın. Severim sizi vereni ben. Kurban olurum size ben. Bak semizotu yiyor bak. <laughs> Dün akşam da çıkardım, yaydım onları. Şu kursakları, boğazının altları böyle iri, çok iri bir fındık kadar olmuştu. Karınlarını güzel doyurmuşlardı. Kedi bunları üstten saldıramaz, alamaz. Yanlardan da elini uzatmasın içine diye streçle sardım onları. Severim sizi ben. İkisi de horoz gibi dediler arkadaşlar. Bilmiyorum horoz mu, tavuk mu? Zaten ben bunları ne kadar bakacağım? Sinem gittikten sonra birine veririm. Bakamam ki. Nerede bakacağım? Yerim yok. Şuradan birkaç tane de yine şöyle büyümüşlerinden biber alalım. Damla sulama serayı suluyor şu an. Bakın bahçe bereketi arkadaşlar. Bunlar bahçe bereketi. Maşallah. Şunu çubuk dikmem lazım. Bakın eğilmiş. Biraz yanından gelip geçerken herhalde sallanmış kökü. Ay pardon. Bakın. Düşme kız. Kız düşme kız. Dışarıdakilerden de alayım değil mi? Büyümüşlerinden. Evet. Büyük boy olanlarından alalım tabii ki. Onlar da diğer meyvelerini büyütmeye çalışsınlar. Şöyle. Neredeydi az önce gösterdiklerim? Şunlar mıydı? <laughs> Kaçı bir arada bakın. Aldım kız meyvelerini.
Benim sepetimi seraya bırakmam lazım. Aha da kırıldı dalı bakın. Meyvesiyle birlikte dalı kırıldı. Yazık ona ya.